Selamlar hepinize. L E C sezon öncesi değerlendirmesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Yaz mevsimi L E C'de on bir Haziran'da başlıyor. Ee, L C K'den iki gün sonra, bizim ligimizden de bir gün önce. E, ciddi değişiklikler var aslında L E C'de. E, hem yeni kadro eklemeleri var. Yine E U Masters'tan e, bir iki tane oyuncu eklendi. Hem de iki tane rol değişikliğimiz var ki bence ilginç olan nokta bu. E, hem Fnatic'in hem e, S K Gaming'in ormancıları değişti. E, Fnatic'te Bwipo koridoru, eski üst koridoru Bwipo ormana geçti. S K Gaming'de de e, eski destekleri Treats ormana geçti. Tabii Treats bunun kalıcı bir şey olmasını istemediğini söyledi. Öyle bir açıklaması da var. Yani S K'in planlarına göre bu kalıcı bir şey değil. Kalıcı olmasını istemiyorlar en azından. Treats'in boşluğuna da koçları Jesus geçti ki Jesus yani çok uzun yıllardır zaten L E C'nin bünyesinde işte hem oyuncu hem koç hem analist her şey olarak bulunmuş biri. Tekrardan oyunculuğa döndüğünde nasıl performans verecek görmek lazım ama e, bayağı bir değişiklik oldu. Astralis'le başlayalım. Astralis aynı e, yapıyla devam edecek. White Knight, Zanzarah, Magifelix, Jeskla ve Promisq ile devam edecekler. Onlar adına e, zaten Magifelix geldikten sonra bir şeyler değişmeye başlamıştı. Biraz daha iyi oynamaya başlamışlardı. E, ama hala çok kısır bir takım. Yani üretim anlamında, yaratıcılık anlamında. Yani Magifelix'in solo queue'daki performansı gelmediği sürece takımın hala herhangi bir denk veya işte geride gittikleri bir maçta çıkış yolu yok. Bu, bu da ciddi bir problem anlamına geliyor Astralis adına. Ki e, yaz mevsimine gelirken bazı takımların yapı değişikliklerinden hani belki işte bu yapı değişiklikleri uymayacak, onların yerine atlama şansları olabilir. Ama bazılarında daha iyi olmasını beklememiz lazım ve Astralis yani ne olursa olsun geçen sezonun en kötü takımlarından biriydi. E, yani çok kötü gitmedi. Belki yeniden yapılanmaya giden bir takım için çok kötü bir senaryo değildi. Oynadıkları oyun da felaket kötü değildi. Ama bu yeniden yapılanma süreci bu mevsim e, diğer takımlar daha çok ileriye giderlerse e, işleri zor. Onlar yeniden yapılanmada geri kalırlar. Açıkçası çok da umutlu değilim. Ya zaten baştan beri hani bu yeniden yapılanma, bu kadro kurulurken başından beri zaten çok umutlu değildim. E, ki geçen sezonda bence sürpriz galibiyetler aldılar. Benim beklentimin üzerinde galibiyet aldılar. Belki ivmeyi devam ettirebilirlerse e, yine benzer galibiyetler alabilirler ama playoff hala bence çok uzak gözüküyor Astralis için. Excel, e, iki oyuncu değişikliği var Excel'de. E, Kryz'den, e, Nukeduck, Patrick ve Denik'le oynayacaklar. Orta koridorda Czekolad, alt koridorda da destek pozisyonunda da e, Torre'yle yollarını ayırdılar. Nukeduck ve Denik geldi buraya. E, Denik'in gelişinin açıkçası uyum sebepli olduğunu düşünüyorum. Sanki Patrick ve Tore arasında yeterli uyum yokmuş gibiydi. E, biraz kopuklardı açıkçası. Özellikle zaten hani takımın en büyük e, parlayan noktası Patrick'ken onun yanında onun rahat hissettirebileceği, yani sonuçta takımın bir numaralı oyuncusu, onun rahat hissedebileceği bir ortam sağlamaya çalışıyor doğal olarak Excel. Nukeduck Astralis'ten ayrıldıktan sonra, e, ya bu arada Astralis uzun süre o kulüpte kaldı aslında Origen dönemiyle birlikte.
E, ayrıldıktan sonra ya biraz şey beklentisi vardı belki de Nukeduck'la alakalı. Artık emekli olacak mı beklentisi. Çünkü çok yıllardır e, piyasada Nukeduck. Gerçi şunu da söylemek lazım. Yani hep yaşlandı denilen dönemlerinde de hep daha iyi oyunlarını o dönemde oynadık. Ama geçen mevsim hiç iyi geçmedi onun da. Şimdi daha rekabetçi bir ortamda e, biraz daha e, Astralis'e kıyasla biraz daha lig tecrübesi olan ve biraz daha sınırları zorlamak isteyen bir takımın içerisinde olacak e, Nukeduck. Ben bu ortamın ona tekrardan yarayacağını düşünüyorum. Çünkü Nukeduck iyi döneminde gerçekten Caps'e falan kafa tutabilen bir oyuncuydu. Yenebilirdi değil ama kafa tutardı ve orada işleri bozabilen oyunculardan biriydi. E geçen mevsim yer yer çok büyük çıkış yakalamış Chrysler'ı var. Zaten hani ligdeki elit nişancılardan birine sahipler. E bu takım uyum sağlarsa, Den biraz daha istikrarlı oynarsa, Nukeduck tekrar e, iyi günlerindeki gibi oynarsa playoff'un alt sıralarından birini kapmamaları için e, hiçbir sebep yok. Schalke, e, burada da iki oyuncu değişikliği var. Abbedagge bildiğiniz üzere Hundred Thieves'e gitti. Kuzey Amerika'ya gitti. Uzun yıllardır Schalke'de oynuyordu Abbedagge. E, ve takımdan ayrıldı. Orman'a da Gilius'un yerine Kirei geldi ki bu açıkçası endişe verici bir durum. Nedenle geleceğim şimdi. Kirei'nin ormana gelişi Schalke için endişe verici değil. Ligin durumu için endişe verici. L E C'nin durumu için. E, ama ona geleceğim birazdan. E, Broken Blade'in Broken Blade olduğu sürece hala bir üst koridor baskı noktasına sahipler. Nuclear Int e, şeyde e, E U Masters'da fena performans göstermemiş oyunculardan bir tanesiydi. Tabii ki bu arada e, bu jenerasyonda, yani bu özellikle Fransa'daki zaten birkaç tane Fransız oyuncu var ki Fnatic'e de e, katılan oyuncular, oyuncu Fransız. Bu son dönemlerde özellikle bu O Gaming'in, yani Fransa'nın kendi içerisindeki hem yerel liglerine yaptıkları yatırım hem de e, yani genel olarak League of Legends'a e, yaptıkları, verdikleri destek diyeyim. E, Fransa'da bayağı yeni Fransız oyuncunun ortaya çıkmasına sebep oldu. Yani eski dönemlerde e, Soaz'la e, kalan yer. Yeni yeni bir sürü Fransız oyuncu gelmeye başladı. E, Nuclear de onlardan bir tanesi. Fena bir kadro olduğunu düşünmüyorum hala Schalke'nin ama yani şöyle bir şey var. Ne olursa şimdi Broken Blade bir baskı noktası. Nuclear Int Abbedagge'den belki yetenek tavanı olarak daha yukarıda olabilir ama ilk mevsimde Abbedagge'den daha iyi oynaması çok kolay değil. Çünkü Abbedagge uzun süre lig içerisinde pişip burayı öğrendi. E, Kirei'ye özellikle gitmiş olduklarını düşünüyorum. Çünkü belli ki Gilius'tan tam istediklerini alamadılar. Gilius her ne kadar belli maçlarda bazı yerlerde iyi performansları olsa da tekrardan Kirei'ye e, dönüldü L E C sınırları içerisinde. Ama ne olursa olsun bu takımın belirleyici noktası alt koridor. Yani bu takımın ne kadar maç kazanabileceğini, nereye gidebileceğini belirleyicisi alt koridor. Çünkü gerçekten e, yani Limit'in ismi Limit ama takımı limitleyen şey Limit değil abi. Neon. Neon inanılmaz istikrarsız, bireysel performansı aşırı dalgalı ve çoğu takımın nişancısından daha altta kalıyor performans olarak. Yani mesela genel kadro yapısı olarak baktığımızda belki Schalke'yi Excel'in üstüne koyabiliriz. Belki. Nukeduck iyi performansındaysa olmaz o muhtemelen ama. Ama Excel'in daha iyi bir nişancısı var. Astralis'in daha iyi bir nişancısı var. Vitality'nin daha iyi bir nişancısı var. Şimdi bunlar genelde sizin biraz daha dengeniz, hatta altınızda kalacak takımlar. Zaten üsttekilerde daha iyi nişancılar var. İşi çok zor burada olduğu zaman. Yani Carzzy var, yani nişancıdan istediğini alamıyor. Ve şu anki meta nişancı odaklı bir meta. Broken Blade'i çok daha agresif kullanmaları gerekiyor o yüzden. Oradaki açığı kapatabilmek için. Kullanabilirler mi? Kullanabilirler. Mesela M S I'de biz bunu çok, ben bunu çok e, muhabbetini yaptım. Hiç Irelia oynanmadı mesela M S I'de. Abi Jason'lar oynanan ortamda Irelia oynanmamak diye bir şey yok. Üst koridor metası benzer bir şekilde geri geliyor M S I'den. Ama Broken Blade Irelia oynar abi. Hem de takır takır oynar. Tamam mı? Schalke'nin Broken Blade'i daha agresif kullanması gerekiyor ki Kirei'yi daha önceki e, gördüğümüz kadarıyla Kirei'den, Kirei özellikle iyi üst koridorunu, baskı kuran üst koridorunu kullanmayı bilen bir oyuncu. Ben o yüzden daha çok Broken Blade odaklı, Neon'un e, ve Limit'in açıklarını biraz daha kapatmaya odaklı bir oyun stili bekliyorum e, Schalke'den. Yine playoff'un adayı olurlar. Yine playoff'a gidip girebilecek durumdalar. Ama playoff'ta çok ilerleyebilirler mi? O biraz Nuclear Int'in ve Neon'un gelişimine bağlı. Fnatic e, Bwipo Norman'a ge- geçtiğinden bahsetmiştim. E, ve Kirei'nin geri dönüşünün neden endişe verici olduğundan da e, bahsedeceğim demiştim. Şöyle bir şey var şu anda Avrupa'da. İyi ormancı bulamıyor Avrupa takımları. Şimdi bu çok büyük bir sıkıntı. Bulamıyor derken bu arada abi Selfmade geldi, Inspired geldi, Elyoya geldi. Her sene bir tane iyi ormancı çıkıyor. Böyle bir argümanla gelebilirsiniz. Fakat bir, bunları çok nadiren bulabiliyor takımlar ve bulan direkt yapışıyor. Ki G iki yıllar önce Jankos'u alarak buna yapıştığını gösterdi. İkincisi, genelde alt sıra takım, alt orta sıra takımlarında sirkülasyon olan yerlerdeki ormancılar Asya'daki gibi, yani işte bir, ya tabii Canyon çok burada ekstrem bir örnek ama e, Canyon'ı kullanmayacağım o yüzden. Wei gibi, Beishang gibi oyun planının ana parçalarından bir, biri olabilecek şekilde oynamıyor Avrupa'daki ormancılar. Endişe verici olan nokta bu zaten. Şimdi Kirei geri döndü Schalke'ye. Yarın öbür gün başka bir takıma veya Schalke'ye tekrar Gilius geri gelecek. Sonra Kirei başka bir takıma gelecek. Gilius oraya gidecek. Ee, bir noktada işte Selfmade gelişimini devam ettiremezse onlardan biri haline gelecek. Ee, yani genel olarak sistem bu şekilde devam edecek. E U'da takımın ana parçası olabilecek, yani oyun planının üzerinize inşa edebileceğiniz bir ormancı yok. Zaten ana orman rolü bunu çok kolay yapabilen bir rol değil ama bu hiç yok. Ve alttan istediği stilde ormancı bulamadığı için takımlar bir ormana geçiş de başladı aslında. Ha bu arada şunu da söyleyeyim, bence orman rolüne dönmek için en iyi zaman şu anda.
Rol çok kötü. Evet. Yani bireysel olarak oynaması çok zevksiz. Evet. Ama en kolay döneminde. En kolay adaptasyonu gösterebileceğiniz dönemde. Şimdi geçmişte bunun Bwipo'nun yaptığının benzerini veya Treats'in yaptığının benzerini yapıp başarılı olan oyuncular var. İşte Ambition Worlds kazandı abi böyle. Score belki de Kore tarihinin en iyi e, ormancılar. Belki de en iyisi yani. Bireysel anlamda en iyi ormancılarından biri oldu. Şimdi başarıya ulaşanlar var. Fakat onların ikisi de tak diye gelip ormanda acayip oynamadılar abi. İlk dönemleri çok kötüydü. Çok sallantılıydı. Hiç adapte olamadılar. Neden adapte olamadılar? Çünkü rakip ormancıyı takip etmek diye bir konsept vardır. Nasıl olur biliyor musunuz ormancı takibi? Bu, yani ormancı takibi dediğimiz şey nedir? Rakip ormancıyı hiç görmeden, totemle veya fiziksel olarak veya yanına gitmeden, hiç görmeden nerede olduğunu bilmeniz durumu. Şimdi bunu gerçekten iyi ormancılar bilirler. Eskiden beri de gelen bir özelliktir bu. Mesela bu konuda işte Score az önce verdiğim gibi çok önemli bir örnektir. Tarzan'ın neler yaptığını gördük biz Kore'de. Karsa bu konuda çok başarılı bir oyuncudur mesela. Avrupa'da Zerze vardı bu konuda çok başarılı. Yani hiç görmeden rakibini paramparça ederdi. Çok da örneği de var onun maçlarında. Şimdi bu şu anki günümüz League of Legends'ında hiç önemli bir özellik değil. Ormancı takibi. Neden hiç önemli bir özellik değil? Çünkü ormancı takibine ne konuda ihtiyacınız varsa adam normal kamp kesme rotasını değiştirip baskına gittiği zaman ihtiyacınız var. Ki bu baskını engelleyebilirsiniz ya da olmamasını sağlayabilirsiniz ya da karşı baskına gidebilirsiniz. Şimdi şu anki League of Legends öyle bir durumda ki adam rotasını bozup baskını atsa ve bu baskın başarıyla sonuçlansa bile siz sadece kamp keserek önünde kalıyorsunuz adamın. O yüzden şu anda ormancı takibi çok da değerli bir konsept haline gelmez. Zaten nitekim hani kıyaslayın. Sezon dokuz, sekiz, yediden bir maçı açın ve şimdiki maçlara bakın. O dönemlerde gank yememek bir beceri tekli koridorlar tarafından. Şimdi gank yememek yerine her gank'i yiyip ne kadar outplay ettiğinize bakıyor. Gank'i yediniz, bir ve iki pozisyonu adamın ne kadar outplay edebildiğinize bakıyor. Önceden gank yememek bir beceriydi. Şimdi ne kadar outplay ettiğinize bakıyor. O yüzden ormancı takibi değersiz kaldığı için, yani rakip ormancıyı takip etmenin önemi çok düştüğü için geçmişe kıyasla şimdi daha kolay ormana geçmek. Çünkü takip etmek zaten en zor şey bu arada bir orman, yani rakip ormancıyı görmeden takip edebilmek. Bir ormancı için, profesyonel bir ormancı için. En zor şey zaten elendi. E ne lazım size? Kamp kesmeyi öğrenmeniz lazım. Başka? Bir de takım savaşı nasıl yapacaksınız onu öğrenin. Zaten hani Bwipo ve Treats ikisi de e, zaten takım savaşı, belli şampiyonlarla takım savaşı yapmayı bilen oyuncular. Tamam, bu cepte. Kamp kesmeyi öğrenecekler. E ben size söyleyeyim bunun nasıl bir süreç geçeceğini. Kaç tane şampiyon var şimdi, atıyorum mesela, farazi sayıyorum şimdi. E, şu anda oynanabilecek ormancılar. Diana, işte Udyr, Gwen, Benim aklıma da hiçbir şey gelmiyor. Neyse, diyelim sekiz tane ormancı var, tamam mı? sekiz tane ormancı var abi. Alıyorsun ormancıyı. Tamam mı? Zaten önemli olan kısım ilk temizlemesi. Yani ilk temizlemeyi, temizliği nasıl yaptığınız önemli. Sonra zaten eşya geldiği için hızlı oluyor. Alıyorsun abi şampiyonu. Açıyorsun YouTube'dan en hızlı kim kesmiş diye. Ee, var zaten, hepsinin örneği var. Bakıyorsun nasıl kesilmiş diye en hızlı. Giriyorsun şeye, antrenman moduna. Eğer çarp e, simülasyon, yani şey yapmak istiyorsanız, eğer leash aldığınızı, yani o takımınızdan yardım aldığınız durumu simüle etmek istiyorsanız hemen daha kamp full canken, siz de full canken başta smite atıyorsunuz. Bir tur resetliyorsunuz smite'ı. O yeterli bir durumdur. Tabii ki yüzde yüz sonuç vermiyor. Sonuçta bazı şampiyonlarda azalan cana göre fazladan vurma falan var ama yakın bir sonuç veriyor. En fazla bir iki saniye kay- değişir zaten. Ki bunu da oyuncular anlayabilirler. Bakıyorsunuz en hızlı kim nasıl temizlemiş abi orman rotasını. Tamam mı? Başlıyorsunuz bunu antrenman modunda denemeye abi. Bir tane şampiyonu yirmi yirmi beş kere denediğiniz zaman, ki zaten hani orman temizleme süresi bir bir buçuk dakika. Yani bir kırk beş en fazla. Resetlerle falan üç dakikanızı alsın, tamam mı? yirmi kere denemeniz bir saat. sekiz şampiyon sekiz saat. Bir günlük mesainizde sekiz tane ormancının çok rahatlıkla nasıl iyi clear attığını öğrenebilir, antrenmanını yapabilirsiniz. Bu çok kolay bir şey. Şu anda ormana geçmesi çok kolay. Ben o yüzden Bwipo'nun çok rahat edeceğini düşünüyorum. Treats'in o kadar rahat edeceğini düşünmüyorum. Çünkü Treats zaten bir laner olmadığı için, yani bir destek olduğu için genelde teknik koridorlardan geçenler ormanda başarılı oluyor. Çünkü o, o teknik koridorlarda yapılan hataları da biliyorlar. Kendileri yapmış oldukları için daha önceden. O yüzden Bwipo'nun iş yapacağını düşünüyorum. Adam, Bwipo, Nisqy, Upset, Hylissang'le oynayacaklar. E, iki toksikten bir toksiğe düştüler takım halinde. Tabii ki Adam'ın ne kadar toksik olduğunu bilmiyoruz ama genel olarak daha e, pozitif tutumlu bir takım. E, yani Selfmade'in toksik bir karakter olduğu zaten biliniyordu. Upset zaten bu konuda e, yani bayağı tanınan, mimlenmiş bir adam ama takım, yani Bwipo, Nisqy ve Hylissang çok yumuşak huylu karakterlerdi. Adam da eğer onlar gibilerse, ki o da E U Masters çıkışlı Fransız oyunculardan biri. Adam da eğer onlar gibi ise, ki bence e, Bwipo'nun ormana geçmiş olması Adam'ın e, lige adaptasyonunu da çok hızlandıracak. Şundan dolayı çok hızlandıracak. Adam çok hata yapsa bile çok çabuk onlara, ona öğretebilecek bir takım arkadaşı var şu anda. Bu çok büyük bir artı. E, Bwipo'nun kendisi de bence iyi adapte olacaktır. Nisqy Bwipo'yu ne kadar aktive edecek? Bwipo ne kadar Nisqy'yi e, e, aktive edecek? Buna bağlı Fnatic'in durumu. İkisi de bunu başarırlarsa Fnatic tekrardan başarılı günlerine dönebilir. Çünkü ne olursa olsun yani negatif aurasına rağmen Upset iyi bir nişancı abi. Upset kaynak verdiğinizde maç taşıyabilecek bir adam. Hylissang'in intinin de artık durmasını umut ediyorum. Ama onun inti kabul edilebilir bir int. Adam'dan ne bulacakları, Nisqy ve Bwipo'nun birbirine ne kadar e, katkı sağlayacağıyla alakalı olarak Fnatic'in sırası değişir. Ben bu sezon onların ilk üçte olacağını düşünüyorum. Worlds'e gideceklerini düşünüyorum yani. G iki hiçbir şey değişmedi orada. Wunder, Jankos, Caps, Rekkles ve Mikyx ile devam edecekler. Ama kafanın değişmesi lazım G iki'da. Ee, yani G, abi G iki defansif oynayamaz.
Hani bazı futbol takımları için söylerler ya. Özellikle mesela bizim Türkiye'de Fenerbahçe için çok söylenirdi. O yüzden mesela Aykut Kocaman'ı çok eleştirirlerdi. Fenerbahçe futbolu böyle olmaz. Fenerbahçe defansif oynamaz gibisinden, tamam mı? Burada gerçekten böyle bir durum var abi. Bu arada bence her takım defansif oynayabilir. Sıkıntı yok. Yani defansif kazanıyorsanız problem yok. Ama G iki defansif oynayarak kazanamaz abi. Sıkıntı buradan başlıyor zaten. G iki defansif oynayarak kazanamaz. Yok abi böyle bir şey. Oyuncu profili buna uygun değil çünkü. Bu takımın sürekli ama sürekli baskı, baskı altında tutması lazım rakibini. En az zaten hani kesinlikle winning koridorlarla oynamaları lazım. Ki yapabilecek personelleri var. Yani abi neredeyse her rolde LoL'un en iyi oyuncusunda var. Sahipler yani. Nasıl yapamayacaklar bunu? En az iki koridordan sürekli baskılı. Bu arada sezon, geçen sezon bunu yapmışlardı. Playoff'ta yapmamaya karar verdiler. Yapmayınca da yenildiler. Oh olsun. Sürekli baskı kurarak oynamaları lazım. Sürekli, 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 sürekli. Bu baskılı oyuna devam ederlerse G iki gene şampiyonluk adayı. Gene bir numaralı aday. Yani Mad Lions şampiyon olmuş olabilir. Finale Rogue çıkmış olabilir. Gene de en büyük şampiyonluk adayı G iki. Ama baskılı oynamayacaklarsa o zaman bu kadro niye böyle abi? Ya bu kadro niye var? Anlamı yok. Mad Lions son şampiyon Armut Elio, Humanoid, Carzzy ve Kaiser'le devam edecekler. Ee, normal sezonun yine çok iyi geçmesini beklemiyorum Mad Lions adına. Geçen sezonda benzer bir durum var zaten. on galibiyetle ona sekiz ile çıktılar e, playoff'a ama playoff'ta performans arttı. Ben M S I'nin onlara yaradığını düşünüyorum. E, çünkü M S I'de bazı şeyler çok bariz gözüktü e, Mad Lions adına. E, bazı negatif yönleri, bazı mesela şampiyon havuzu problem abi Mad Lions'ın. Ciddi bir problem hem de. Yani çok ilginç bir şey söyleyeyim size. Şampiyon havuzu problem olmayan galiba tek oyuncu Humanoid abi. Şimdi bu bir sıkıntı. Çünkü Humanoid'in de öyle çok geniş her şeyi oynayabilen bir şampiyon havuzu yok. Bir nüktak değil yani o konuda. Mesela üst koridorda doğru eşleşme bulabilecekleri yerde Irelia falan oynamadıkları için cevap veremediler bazı eşleşmelere. Çoğu eşleşmeye mecburi e, Wukong'la gittiler. Mesela Urgot'a çok yaklaşmadılar. Ormanda mesela hep Volibear'e dönmek zorunda kaldı M S I'de. Ne olursa olsun son şampiyonlar ama bence çok bariz şekilde şampiyon havuzu problemleri gözüktü. Mesela Carzzy baskılı koridor oynayamadı. Ki L E C'de şeyi biz gördük daha önce, bunun örnekleri var. İşte Upset'te, Reckless'ta, hatta Crownshot'ta koridor baskısı kurup koridora sizi gömebilen oyuncular. Hans Sama falan da var bu konuda. Ki Hans Sama bence en iyi örnek bu ligdeki. Şimdi bu bir eksiklik Mad Lions adına. Bu eksiklikleri gördülerse ve bu ara dönemde çözmek için çaba harcadılarsa ve çözdülerse o zaman yine iyi olur Mad Lions. Yine Worlds'e giden gruptan olur. Ama bence yine şampiyon olamayacaklar.
Normal sezonda yine benzer bir sonuç görebiliriz. on sekiz, on bir yedi falan ama playoff'ta ben onların, şöyle söyleyeyim, dördüncü spot bence onların Worlds için. Ama üçe çıkmak kendi ellerinde. Yani e, iyi bir ortam, iyi bir toparlanma. üçe onlar alıp e, yani G iki'nin şampiyon olduğu senaryoda G iki bir gidecek zaten. E, öyle bir durum var. Ama kendilerini iki veya üçe atabilmek Mad Lions'ın elinde bence. Problemleri çözdülerse atabilirler. Çözmedilerse bu sezon bu takımlar Mad Lions'ın problemlerinin üzerine daha çok odaklanır. Misfits e, yine iki üst koridorla devam ediyorlar. Aynı kadro devam ediyor onlar da. E, Hirit, Razork, Vetheo, e, Kobbe ve Vander'le devam edecekler. Agresivo da onların kadrosunda hala. E, biraz değiştirerek oynamalarını bekliyorum üst koridorlarını. E, geçen mevsim çünkü tam istedikleri performansı alamadılar bence Hirit'ten. E, Razork da keza öyle çok istikrarsız bir oyuncu ama Vetheo, Kobbe ve Vander'dan bence istediklerini aldılar. Ve e, bu takım playoff sınırında kaldı açıkçası. Playoff sınırının üzerine atlamaları için yani sadece birinin performansı artsa, yani Razork'un, Hirit'in, herhangi birinin kim oynarsa bir kişinin performansı artsa zaten playoff'a atarlardı bence kendilerini. Ee, ama yetiştiremediler. Yani playoff'a kendilerini yetiştiremediler. Playoff'a nasıl girerler? Yani bu takım nasıl girer playoff'a? Tamamen bireysel performansları artırmaları lazım. Bence oynamaya çalıştıkları oyun akılcı e, ve uzun vadede de çalışabilecek bir oyun stiliydi. Ama bunu düzenli uygulayamadılar. Yani iyi başladılar, biraz bireysel performansları düşünce plandan da uzaklaştılar. Geçici çözümlere odaklandılar. Gerek yok abi. Planın arkasında kalın. Planınız iyi. Misfits'in planı iyi. Ve Misfits bunu zamanla üzerine koyabilir. Yani sonuçta e, Vetheo daha geçen sene, e, şey geçen mevsim ilk kez oynamaya başladı L E C'de. Performansı bundan aşağı gitmeyecek. Yukarı gidecek onunki. Ki zaten iyi başladı. Ama çok fazla mesela bireysel hata yapıyordu. E, çok tecrübesizlik, çaylak hataları yapıyordu. E bunlar çözüldüğü zaman zaten otomatik olarak daha iyi olacaksın. Planı bozmaya gerek yok. Misfits'in plana devam etmesi lazım. Rogue e, aynı kadro onlar da devam ediyor. Benim iki numaralı şampiyonluk adayım. E, ben yani Fnatic'in iyi çıkması ihtimaline rağmen, Mad Lions'ın hatalarını çözmüş olması ihtimaline rağmen, Vitality'nin süper bir uyum yakalayacak olması ihtimaline rağmen bence ikinci şampiyonluk adayım. Ki bire bile çıkabilirler. Çünkü bu takım şu anki League of Legends'ın, yani iki bin yirmi birdeki League of Legends'ın nasıl oynanması gerektiğini anlamış bir takım abi. Şu ligde, bütün ligde, şu bütün lig için söylüyorum. iki bin yirmi bir League of Legends'ını anlayıp uygulayan tek takım abi.
Anlayıp demeyeyim. Başka anlayan takımlar öğrenip. Çünkü öğrendiğiniz bir şeyin doğruluğunu kabul edersiniz ve bunu uygulamaya devam edersiniz. Bilirsiniz doğru olduğunu. Anlamak farklı bir şey. Mesela G iki anlamıştı ama öğrenmediği için uygulayamadı. Rogue çok doğru oynuyor. Rogue'un tek problemi oyuncu yeterliliği abi. Trymbi çok da çaylak olduğu için hata yapıyor. Larssen şampiyon havuzu konusunda problemli. Odoamne'nin baskı noktası olması çok yüksek bir ihtimal değil. Ama oyunu doğru oynuyor abi Rogue. Oyunu doğru oynadıkları için de zaten sürekli rakipleri çok zor durumda kalıyor. Ya bu arada şöyle söyleyeyim. Final serisinde Rogue oyunu doğru oynarken gereksiz çoklamasa bunlar şampiyon olacaklardı zaten. Çok da öne geçmişlerdi. Rogue şu anda oyunu doğru oynuyor. Doğru oynamaya umarım devam ederler. Benim ikinci şampiyonluk adayım. G iki'deki bir aksamanın durumunda da bence şampiyon olacak takım Rogue. E, L E C'de bu mevsim. S K Gaming, e, Treats bahsettiğim gibi ormana geçti. Jenax üst koridorda, Treats ormanda. E, Blue Jezu ve Jesis'le devam edecekler. Jesus de destek oldu Jezu'nun yanına. Şimdi ne değişti bu takımda? Yani teoride evet, kağıt üzerinde oyuncu isimleri değişti. E yani bir şey değişmeyecek ki S K Gaming'de. Belki şu olabilir. Treats daha haritada hareket ettiği için Treats'in sesini daha çok duymak iste- duyabilirler. Ki Jesus da bu arada e, konuşan bir oyuncudur. E, belki shot calling konusunda daha iyi olabilirler ama bu hayatlarını değiştirmeyecek ki. Bu takımın ihtiyacı olan şey shot calling değil çünkü. Bu takımın ihtiyacı olan şey Blue'nun bas- baskı kurması bir ve birde. Orta koridor hakimiyetsiz oyunu oynuyor çünkü bu takım. Şimdi Tinks'ten vazgeçtiler ki bence yer yer kopuklukları vardı. Ee, başka bir ormancıyla da devam edebilirlerdi ama Tinks'ten vazgeçtikleri bir ortamda Treats'le devam edecekler. Dediğim gibi en kolay ormana dönme dönemi. Ama Blue baskı kuramadığı sürece Blue'dan birebir baskı alırken de e, Blue mesela açık verdi geçen mevsim. Yani istenilen performansı göstermedi bence. Yine pro, aynı problemleri yaşayacaklar. Ben geçen mevsim S K Gaming'in playoff'a kalması büyük başarı demiştim onlar adına. Yani çok önemli e, tecrübe kazanmaları açısından. Şöyle söyleyeyim, bence bu mevsim daha zor playoff'a kalmaları. Çünkü alttaki takımlar yerinde saymadılar. Özellikle Vitality e, ve Excel bence çok doğru hamleler yaptılar. E, onların yerinde alabilecek takımlar olduğunu düşünüyorum. Yani Blue baskı kurmadığı sürece bu takımın işi çok zor abi. Çünkü başka hiçbir baskı noktaları yok. Jenax kuramaz. Bence iyi bir mevsim geçirdi bu arada. Üst koridora geçtikten sonra. Treats ormandan baskı kurması çok kolay değil. Zaten Avrupa'da o tarz bir ormancı yok. E Jezu'dan bunu neredeyse hiç görmedik. Jesus ne kadar dönecek onu bilmiyoruz. Blue var abi. Blue'nun baskı kurması lazım.
Vitality, e, orada da bir e, yeni üst koridor oyuncusu var. S L T, Selfmade Leader, e, Milica ve e, Milica yok. Milica'yı unutun. Oynamayacak yani büyük ihtimalle. E, Leader, Crownshot ve Labrov'la oynayacaklar. Şimdi Crownshot'ın zaten önemli bir ekleme olduğunu zaten geçen mevsim gördük. Yani geldi ve takımın çehresi değişti. Sanırım Crownshot geldikten sonra ya beş üçler ya beş dörtler. Pozitif bir yerde bitirdiler. Bir galibiyeti vardı abi Crownshot gelene kadar Vitality'nin. Ne olursa olsun. Ee, şimdi takım biraz toksik bir takım abi. Yani Selfmade ve Leader ikisi de gerçekten e, toksik karakterleriyle tanınmış insanlar. Fakat burada şöyle bir şey var abi. Sürekli birbirleriyle iletişim halinde olmaları gerekiyor. Yani ya ikisinin de toksikliği gidecek ya da öyle toksik bir ortam olacak ki biri vardı, kimindi? Napolyon'un muydu neydi? Aşırı kendini öldürmek için zehir içiyor. Napolyon'du galiba. Emin değilim. Bunu araştırıp bakabilirsiniz. Kendini öldürmek için zehir içiyor ama bu kadar zehir bana yetmez deyip aşırı fazla zehir içiyor ve etkisiz kalıyor zehir falan. Öyle bir durum yani. Öyle bir durum olabilir abi. Öyle bir zehirli ortam oluşabilir ki takımın içerisinde bu, bu takıma pozitif yansıyabilir. Ve bu ciddi bir ihtimal. Şaka değil yani, bu gerçekten ciddi bir ihtimal. Ben kadro olarak çok iyi bir kadro olduklarını düşünüyorum. Çok iyi bir kadro olduklarını düşünüyorum. Yani zaten Crownshot ve e, Selfmade'e sahip olduğunuz zaman otomatik olarak playoff adayı oluyorsunuz. Yani sadece Crownshot'la playoff adayı oluyorsunuz ne olursa olsun. Ki geçen mevsim ucuna kadar getirdiler abi. Son hafta bu takım rekabetçiydi playoff yarışının içerisinde. Şimdi geçen mevsim Fnatic'te çok kötü geçirmiş bir Selfmade'e sahipler ama daha özgür olacak burada Selfmade. Leader'ın zaten hani bir süredir artık hala niye bu adam L E C'de değil denilen bir adamdı Leader. Ee, Labrov ya var ya, bu takımda malzeme var. Ben Vitality'den umutluyum. Vitality'nin bu mevsim playoff'a girebileceğini düşünüyorum. Ama şu ihtimalde göz önünde bulundurmak lazım. İşte bu toksik ortam takımın hepsini zehirlerse ne olacak? Bu ihtimalde var hala bu takım için. E, ama bu olmazsa ve bu toksik ortam onlara pozitiflik sağlarsa, yani artı katarsa çok iyi bir kadro olduklarını düşünüyorum. Playoff'a girebileceklerini düşünüyorum ve playoff'ta da pislik yapabileceklerini de düşünüyorum. Yani işlerin iyi, onlar adına iyi gittiği bir ortamda bir alakasız bir işte MAD Lions elemeleri falan var. Böyle bir ihtimal var yani. G iki'da trollükler falan başlamış. Tak diye G iki'yi elemeleri falan, öyle bir ihtimal var. Bu arada biraz daha e, yani bir tık daha gank odaklı bir orman olacağı için belki Selfmade daha aktif de olabilir. Daha rahat da edebilir. E, çünkü ilk çıktığı dönemde o gank odaklı ormandan çıkmıştı zaten. E, ben ama ümitliyim. Kendi tahmini sıralamamı da yapayım bu sezon için. Ee, kim on olur? Astralis on. Abi S K dokuz. Ben S K'den hiç umutlu değilim. S K dokuz. Zor oldu ya. Schalke ile Misfits arasında kaldık.
Misfits sekiz, Schalke yedi. Hayır ya. Misfits sekiz, Excel yedi, Schalke altı, Vitality beş, Mad Lions dört, Fnatic üç, Rogue iki, G iki bir. Tahmini sıralamam. Normal sezon, normal sezon için. Playoff için bilmiyorum. Ee, bakalım ne kadar dağa taşa gideceğiz. Bakalım o Vitality beklentiyi sağlayacak mı? Bakalım Bwipo'nun ormanı. Ya ormanda Bwipo'dan çok... Benim beklentim yüksek Bwipo'nun orman olmasından. Bakalım altından nasıl kalır. Belki de çok kötü olacak, bilmiyoruz. Ee, ama genelde teknik ilk mevsim olmasa da uzun vadede iyi olacağını düşünüyorum Bwipo'nun diyelim. Ve L E C sezon öncesi yaz mevsimi iki bin yirmi sezon öncesi ön değerlendirmemizin sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.